Burada oturuyorduk. Bir, bir ses oldu sanki dersin uçak düştü.
Biz biz bomba patladı zannettik.
Biz camı aç, aç açtığımızda tüm camlar havadan iniyor yere.
Direkt sizin yakınınızda bir bina yakınınızda herhalde.
Evet, evet burada biz burada
Hissettiniz.
Ara, ara bir bina var arada.
oturuyoruz. Evet.
Ama ev sallandı böyle.
Binamız sallandı.
Peki tanıyor musunuz siz?
Komşum arkadaşımız.
Onu tanıyoruz he.
İsim ne ismini biliyor musunuz?
Kadının ismini bil- bilmiyorum ama aynı memleketteyiz. Tanıyorum.
Peki.
Gümüşhane, onlar Gümüşhane.
Peki.
Gümüşhane, Karadenizliler işte.
O an bir patlamayla gördük ki yani bomba patlar gibi patlama oldu.
Bu
Birden dışarı çıkınca kabloları yerde. Kablo yerde ben zannettim ki tarafı yani elektrik patlaması oldu. Bir yan tarafa geçen binanın duvarları hepsi yerde. Allah'tan şans eseri orada o an şu an e, kimse yoktu. Normalde burası kalabalık. Ana cadde olduğu için kalabalık oluyor.
Peki yaralıyı gördünüz mü siz?
Yaralı gördü vücutları bayağı yanmıştı. Dişleri falan hepsi sıkılmıştı, şey olmuştu. Bayağı bir yaralıydı.
Bir kişi mi vardı içeride?
Bir kişi vardı o an ya. Bu da zaten amcası da yukarıdaydı. Çocuk da bayağı geldi zaten ambulans geldi gibi hemen hastaneye götürdüler.
Peki tanıyor musunuz siz yaralıyı?
Tanıyorum tanıyorum. Çocuk Hakan da her Hakan'dı ya.
İsmi nedir?
Da yine askerden gelmişti.
Kaç yaşında?
23 yaşında falandı ya.
Peki.
Yan dairenin gördüğünüz işte duvarları, çamaşır makinesi, kombisi yola savruldu ikinci kattan.
Evet son bilgiler nedir? Siz gördünüz mü?
Şu anda biz e, patlamadan 1-2 dakika sonra buraya geldik.
Biz de o anda yangın başladı. İşte yangın anonsunu geçip yaralı bir arkadaşım da var.
E, şu anda belediye ekiplerimiz, zabıta ekiplerimiz binayı mühürledi.
İndi.
Binanın içinde kimse yok şu anda.
112 arabası. Olay bundan ibaret.
Güvenlik önlemleri tam seviyede alındı.
Yani zaten Ölümden çok kayıp Kapı cam benim ayaklarımın üstüne kafama düşse gebereceğim, öleceğim yani.
E, emniyet güçlerimiz de sokaktaki e, emniyeti sağlamak için sokakları giriş çıkışlarını kapattık. E, tedbir amaçlı elektrikler kesildi sokağın.
Ölsem kurtulacağım da sakat kalırsam bakacak kimsem yok.
E, çok ağır yaralı bir kardeşimiz var, genç bir kardeşimiz.
Ayağımın dibine düştü yani. Kafama düştü banyodaki büyük cam, demir cam, o kafama düştü.
E, yani durumu ağır. Şu anda hastanede.
Şu anda öleceğim yani. Ayağımın dibine düştü.
E, şu anda bütün bilgiler bunlar.
Yani kulaklar sağ oldu yani.
Peki nedeni belli oldu mu? Neden kaynaklı patlama?
Bir anda kulaklarım tuttu.
E, büyük bir ihtimalle doğalgaz kombisi diye e, düşünüyoruz.
Burada da bir anda sağırlaştık yani hiçbir şey daha duymuyor artık.
Yani onu öyle biliyoruz. Ama e, net bir sonuç yok yani.
Kamerada yaralı.
Net bir bilgi yok şu anda.
Peki yaralı bir kişi miydi içeride?
Tabii yaptı yaptı.
Yaralı bir kişi.
Tanı isim var mı yaralının?
Bir tane yaralı.
E, isim soyisim veremiyorum.
Tabii tabii gördük yaralı karşıya
Kusura bakma.
Peki peki.